Evet arkadaşlar merhaba. Bugün on Aralık iki bin yirmi üç Pazar ve e, Adana'dayız. E, bu herkese açık yayınımız arkadaşlar. sekiz koşul program var zaten. Evet, e, Adana ile ilgili hemen e, görüşlerimize geçiyoruz. Değerlendirmelerimizi yaptık. Evet, birinci koşu on yedi kırk beşte akşam koşuları. Maiden dışı iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. beş numaralı Kızım Mercan, Müslüm Çelik'le ve altı numaralı Niko Bar. Ee, burada Işman Çizik'le iki tane safkanla burayı geçmeyi planlıyoruz. Evet, e, yedili plasenin ayağına geldik. Şimdi ikinci koşudayız. Handikap on üç, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Zor bir koşu günü arkadaşlar bugün ama e, burada tabii yedili plasede bile e, üç tane atımız var burada açıkça söylemek gerekirse. bir numaralı Karpatya Mehmet Sait Çelik, üç numaralı Lion Burak Nizamettin Demir ve dört numaralı Perilina Kız burada. Bu üç tane safkan burası için yeterli gözüküyor arkadaşlar. Gelelim altılı ganyana. Üçüncü koşu handikap on beş dişiler üç ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada e, güne banko ile başlayacağız. dört numaralı Zamburi Ayhan Kurşun'la banko. Ayhan Kurşun'da bayağı bir form düşüklüğü var, onu da söyleyeyim ben size. Ee, ama yapacak bir şey yok. Ee, burada kazanacağını düşünüyoruz biz Zamburi ile. Ee, üçüncü koşu handikap on beş altılı ganyan ilk ayağı banko ile başlıyoruz. Dördüncü koşu handikap on dört. Dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada biraz e, kalabalık tuttuk burayı. üç numaralı Umut Kızı Muhammed Özdemir ilk atımız bizim. İyi bir koşu bekliyoruz. on bir numaralı Canımın Özü Fatih Sultan Mehmet Sansar. iki numaralı Göl Lalem Işman Çizik. yedi numaralı Öykücü Mehmet Sait Çelik. dört numaralı Irmaksu Nizamettin Demir. on yedi numaralı Küçük Vesme Yunus Çelikbaş ve on beş numaralı Altın Damla Mehmet Keskin. Bu safkanlığın da yazılması lazım. üç, on bir, iki, yedi, dört, on yedi ve on beş. Bunların dışında bir at varsa mutlaka sizlerin de ilave etmesinde yarar olacaktır. Ama bu e, yedi tane atı mutlaka kuponlarımızda bulundurmamız gerekiyor. Evet.
Beşinci koşu Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü koşusu, bir kupa koşusu bu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metreye çıkacaklar. altı numaralı Mine and Life Alternatif Banko. Bunu küçük kuponlarda bankoya dair çevirebilirsiniz. üç numaralı Flashbang Ahmet Çelik'le ve dört numaralı Fortisium Ayhan Kurşun'la yine e, yakın rakipleri. Günün e, burada da sürprizini bir numaralı Selanik Aslanı yapar arkadaşlar. Diğer olanlar için yazarsınız artık. Onunla bakın. Selanik Aslanı'nı da ilave edersiniz. Altıncı koşu şartı dört. dört ve yukarı yaşlı Araplar iki bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada günün bankosu var. altı numaralı Özbatu Muhammed Özdemir'le banko. Özbatu'yu banko alacağız. Satılık bir de. Evet, e, burada Özbatu bizim şu anda bankomuz. İkinci banko olmuş oluyor. Bir de alternatif bankomuz var. Gördüğünüz gibi. Evet, yedinci koşuya geldik. Maiden bir koşu bu. Dişilere ait iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacak. dört numaralı Dor-, Doriklea Ahmet Çelik'le ilk atımız. bir numaralı Agnodis Ercan Çankaya. iki numaralı Baby Botox İşman Çizik.
Tai nupirkau
yedi numaralı La Favorita Mert Gökalp Aslan.
viską supakavau,
sekiz numaralı Rose of Solids Mehmet Sait Çelik.
bet buvau nuėmus.
Ve dokuz numaralı Stasera Ayhan Kurşun.
Išėjo.
Yani dört, bir, iki, yedi, sekiz ve dokuz numaralı safkanlar diyoruz burada.
Išėjo bet buvau nuėjus į paštą, tai ten jau kažko dar yra problema
Son aya geldik yine. Cazip bir program var. Adana'da gerçekten cazip bir program var.
Ta pro...
Şartlı iki bir koşuyla kapanacak. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kuma çıkacaklar.
Su ta programa. Nežinau,
Evet, e, tabii son dakika şablonlarımız çok önem taşıyor. E, çünkü A G F oranları çıktıktan sonra ve aldığımız duyumlar, e, arkadaşlarımızın e, yine e, takibi neticesinde değişen oranlar e, ve e, tabii ki fısıltı gazeteleri, yani fısıltı gazeteleri nedir?
Tai gal kažkas galiu. Nes sako, turi. Tai va. Galiu parodyti. Mano telefonas nenumirė, nes įdėjau
Fısıltılar, insanlar neler diyor?
Beliko, tai paėmiau
Bunlar birleşip son dakika şablonu oluşuyor.
norėjot istoriją atsinešt.
dört numaradan başlayalım. Anna Karenina, Nizamettin Demir'le. beş numaralı Aydınus, Muhammed Özdemir.
Vienas dvi juodos, vienas tokia spalva.
yedi numaralı Good Lad, Ayhan Kurşun. sekiz numaralı Kuzey Kartalı, Eray Çizik. üç numaralı Atilla Han, Mehmet Sait Çelik.
Kita žiūrėkit
Şimdi bu atlar mutlaka yazın. Yani dört, beş, yedi, sekiz ve üç numaralı e, safkanları mutlaka kuponumuza yazmamız lazım. Şimdi üç tane daha at veriyoruz. Bunları da e, tavsiyemiz kuponlarınızda yazabiliyorsanız yazın.
Aha. Etiketės paimtos.
on dört numaralı D-Mark Fatih Rüstem Bebek.
Nesvert.
on beş numaralı Hopeless Case Yunus Cemil, Yunus Çelikbaş ve on altı numaralı Mary Moon Fatih Sultan Mehmet Sansar.
Dabar yra nuotrauka.
Burası on dört, on beş ve on altı ayrıca e, içinden seçebilirsiniz arkadaşlar.
Sakykim,
Şimdi bu safkanlar orijin itibariyle de e, ilk kez, ikinci kez, üçüncü kez koşuyor gördüğünüz gibi. E, bunlara on dört, on beş, on altıyı da yani dört, beş, yedi, sekiz, üçün üzerinde on dört, on beş ve on altı numaralı safkanları da şu üç safkanı son, sondan üç safkan olmuş oluyor. Kuponlarınıza yazabilenler yazsın arkadaşlar. Evet, bugün aynı zamanda İzmir'de var. dokuz koşulu programda iki tane altılı ganyanımız var. Ee, teklerimiz, alternatif teklerimiz orada da var arkadaşlar. Ekip arkadaşlarımız çalışmalarına devam ediyor. Ee, bunun için de Premium Star üyelik gerekiyor. Onunla ilgili de nasıl Premium Star üyelik alınır hemen onunla ilgili videoyu koyuyorum. Herkese bol şans, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Premium YouTube'da Premium Star üyelik nasıl alınır hemen e, bununla ilgili kısa bir e, açıklamayı size yapalım. E, şimdi zaten e, burada e, kanalımızı Mark Yurtdışı Tahminleri olarak e, burada arattırdığınız zaman bütün videolarımız çıkıyor. E, burada da aşağıda katıl butonu var. Bu katıl butonundan basıyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba.
Bu şekilde.
Ee, bugün
E, ve yeni bir e, burada e, sayfa açılıyor. Bu sayfadan da Premium üyelik, Premium Star üyelik arkadaşlar. Bunu, bunu biz e, bunun herhangi bir işlevi yok. Burada duruyor. E, bu kalktığını göreceksiniz otomatikman zaten ilerleyen günlerde. Evet. E, baktığımız zaman burada da bu katıl tuşuna bakıyoruz. Bastığımız zaman da karşımıza bir yine ödeme e, sayfası çıkıyor arkadaşlar. Şöyle onu e, bastığımız zaman bunun zaten vergisi falan otomatikman her şey yasal arkadaşlar. E, buradaki bu e, kart numaranızı da otomatikman scanınızla girebilirsiniz bunu. E, normal online ödeme şeklindedir. E, YouTube, Facebook, e, Instagram gibi buradaki alışveriş e, yani sosyal medya platformları dünyanın en güvenilir platformları. E, dediğim gibi bunların vergisi ödenmiştir. Gördüğünüz gibi e, bir ay boyunca bütün videolarımızdan yararlanabiliyorsunuz. E, ve aynı zamanda on iki ve bir arasında son dakika premium şablonlarımız var. Onlara da arkadaşlar e, yararlanabiliyorsunuz. Evet, e, YouTube'da Premium Star üyelik bu şekilde alınıyor. Tüm e, üyelerimizi veya takipçilerimizi arkadaşlar Premium Star üyelerine bekliyoruz. E, herkese bol şans.
Nors moteris.